Koy bakalım.
Oğlum. Heh, al bakayım.
Ne bu anacığım?
Gittiğin yerlerde ne yiyeceksin, ne içeceksin?
Ya anacığım Allah'ını seversen dağ başına mı gidiyorum? Çin'e gidiyorum ya.
Çek git elini. Şu benim Çinli manitayı sakın unutma.
Sana Çin'in en güzel cıbırını getireceğim. Hadi beni tutma. Benim çok sevdiğim ailem, değerli Kayseri esnafı. Ülkemiz ekonomisine can verecek. Bu sizin için çok büyük, benim için küçük adımı atarken bana güvendiğiniz, destek olduğunuz, paralarınızı bana emanet ettiğiniz için...
Ya ne örüyorsun hala? Haydi ya. Geç kalıyorsun.
Tamam. Tamam gideyim.
Haydi uçağı kaçıracaksın.
Haydi.
Ha, haydi.
Hadi bak. Haydi.
Alkış arkadaşlar. Haydi. Haydi.
Anam benim be, anam benim. Kafası çalışıyor kadının. Neredesin be oğlum? Gel, gel bak böyle gel, gel. Allah Allah ya. Ya öldüm acımdan burada seni bekliyorum ya. Bak, I waiting you long time ha, ona göre.
Sorry, sir.
Nereye gidiyorsun? Dur, olur mu öyle şey? Gitmek yok. İki lokma yiyeceksin. Turkish breakfast, bizde öyle şey olmaz.
<laughs> Thank you very much. Thank you very much.
Dur bekle. O kadar tüp getirdin. Al şunu.
It's for me.
He.
Are you sure?
Ye.
Thank you very much, sir. Thank you very much. 谢谢谢谢谢谢
Komünizmin bitti ya. 100 dolar.
谢谢谢谢。
Ay. Ay enişte ayaklarıma kara sular indi. Çok yoruldum ama bütün esnafın malını da tamamladım yani. Yarın transport işlemlerini yapan çocukla görüşeceğim. Evrakları alacağım, siparişleri yollayacağım. Ondan sonra o iş tamam.
O kadar yorma kendini. Git yat bir dinlen.
Ya biz buraya dinlenmeye mi geldik? Ticaret yapmaya geldik. Aşk olsun.
Alo Ersin, duyuyor musun beni?
Duyuyorum Rasim abi.
Ne yaptın? Ne yaptın?
Aldın mı benim telefonları?
Aldın mı benim telefonları?
Bir sıkıntı yok değil mi yeğenim?
Sıkıntı yok değil mi yeğenim?
Aşk olsun Rasim abi, bizde sıkıntı olur mu? Hatta o telefonların 7'si çıkmış, 8'i çıkmış. Hepsinde kaldım ya.
Alo Ersin, bu içinde hıyar çıkan telefonlar falan varmış. Onlardan olmasın ha.
Aşk olsun abi, öyle bir şey olur mu? Bana o telefonları verecek adama senin dükkandaki keser saplarını hediye ederim ya. Kayseriliyiz biz, bizde yanlış olmaz.
Arkadaşlar çocuk çok yorgun görünüyor.
Aslanım sen git dinlen biraz. Çok yoruldun çok.
Yok be abi, ne dinlenmesi ya. Keyif eşekli olur. Biz buraya dinlenmeye mi geldik? Yarın zaten daha bir ton işim var.
Maşallah maşallah. Öpüyoruz seni. Hadi görüşürük.
Tamam abi, ben de sizi öperim. Kendinize iyi bakın. Hadi hadi, Allah rahatlık versin. Azıcık ben de yatayım dinleneyim. Ah. Evet, efendime söyleyeyim. Kaldığımız yerden devam edelim lütfen. Evet.
Biraz daha hareket. Buyurun. Alo, anaların anası.
Kurban olurum ben sana. Gadasını aldım anam evlat. Yaradanla kurban senin.
Nasıl özledim biliyor musun yemeklerini?
Bana bak. Oraların havalarına güven olmaz.
O senin yaptığın yolluk var ya, bana can simidi oldu ha, can simidi. Yoksa burada pörtüye böceğe talim edecektim ha. <laughs> Tamam kızma ya. Yok anacığım yok, keyfim yerinde vallahi 10 numara 5 yıldız oteldeyim. Evet. Aynen öyle anacığım. Ha, hiç merak etme. Herkesin malını tamı tamına aldım anacığım.
Ben senden her daim gurur duyuyorum yavrum. Bak ben sana hamileyken Hızır Veysel benim rüyama geldi. Hatice, Hatice dedi. Hii, sen mı kablen dedim ben. Korkma kızım ben dedi Hızır Veysel. Ah dedim ben. Senin dedi. Aslan gibi kocaman bir oğlun olacak dedi. Öyle uyanıverdim ben. Ya.
Anacığım çok yazmasın, kapat artık. Zaten yarın gece binip geliyorum. Haydi öperim ellerinden. Herkese selam. Haydi.
贝先生，你们把婚礼安排在我们酒店举行，真是我们最大的荣幸。
在婚礼期间，我不希望发生任何问题。
好的，好的，不会发生任何问题。
大小姐，你看还有什么需要的吗？
安排在我们酒店举行，
我去上个卫生间。
Hay. Give me the tea.
我明天结婚的一切舞会都准备好了没有？
Hi.
Hi.
所有的一切都已经酒店的住宿。
Allah ya.
Where you from?
I am from Turkey. Yani Kayseri. Kayseri dünyanın merkezi.
I need help.
Help? Okay de what kind of help?
I need help.
Okay.
苏姐，请。
Ya öyle deme Zehra bacı. Kimisi aşkını herkes duysun diye dağa taşa kazır. Kimisi kendi kendine yazar çizer dertlenir. Kimisi kendine bile itiraf edemez.
Ya o değil de İbrahim, madem o fotoğrafı Ersin saklamadı, niye bana söylemedi?
E sen peki? Niye ona söylemedin yıllardır? Herkes sizin birbirine deli gibi aşık olduğunu biliyor. Ya Zehra bacı gel inadı bırak şuna bir sürpriz yapalım. Yeniden takalım şu yüzüğü ha. E ama sen böyle yapınca ben kendimi suçlu hissediyorum ya benim yüzümden oldu diye.
Senin ne suçun var İbrahim?
Hadi yürü. Yürü oğlum. Yürü hadi be. Yürü artık be. Av köpeğisin sen. Yürü. Yürü pakete çık o. Hadi yürü artık. Yaparsın o işi. Ulan be. Of of. Yani at izi it izine karışmış. Şans yok kardeşim bu memlekette. Mao. Mao. Where is Mao?
He does not work here anymore. He's rich man now.
How is it? He was here yesterday.
Someone give him a lot of tips.
Tips? Ay çakal Mao.
Yeşil başlı gövel ördek uçar gider göle karşı. Yeşil başlı gövel ördek uçar gider göle karşı. Eğricesin tel tel etmiş, açar gider bele karşı. Eğricesin tel tel etmiş, açar gider bele karşı. Telli turnam sökün gelir, inci mercan yükün gelir. Elvan elvan kokun gelir, yar oturmuş yele karşı.
Gel buraya. Gel buraya gel. O kadar yoruldun kalmayayım. Al.
Thank you very much, sir. Thank you very much.
Allah Allah. Bunlar da 2 kuruş fazla alınca ne yapacağınızı bilemiyorsunuz. Kızım gelin hanım ne yapıyorsun? It's my taxi.
It's mine.
Nasıl it's my? Gelin hanım, I late my fly. I'm very late my fly.
Okay, I'm going to airport. We can go to together. No problem for me.
Together. Okay. Of. Go driver go.
走了。
Kolay gelsin, hayırlı işler. Fotoğraf çekilecektik de müsait misiniz? Kız! Zehra! Zehra! Zehra iyi misin kız? Zehra! Kızım iyi misin?
Ay çok güzel. Vallahi çok güzel bu, Allah kahretsin. Çok güzel bir kız. Çok güzel bir kız. Allah kahretsin. Defol Git buradan. Yürü gidin buradan. Hepsi git. Çok güzel. Şu an şoka girdim.
老板，当时人特别乱，混乱，我什么也没有做，头被砸了一下，我就晕了。
赶快去找保安查监控。如果我女儿有一丁点的闪失，我亲手宰了你们！滚！
Benim bir tanecik ailemin en güzel kısmı. Size yemin ediyorum Çin'i sırtımda taşıdım vallahi. Evet, bu dedemin hediyesi neredeydi benim ya? Dedemin hediyesi burada.
Ersin, look at me.
Aynen. Abla ne yaptı kız kıza ya? Aynı bizim oraların kızına benzemiş ya bu. Çok güzel olmuşsun. Ha, ya gel buraya abla. Al bakalım abla. Evet. Bak yenge, abime aldım bugün telefon. Çin'in en kral telefonunu aldım. Bir şey daha var. Bu da ikinize. Evet. Anacığım, seni unutur muyum ben hiç be? Evet. Al bakalım, bu da senin hediyen.
Oğlum ben bu kadar kumaşı ne yapacağım?
Anacığım, ben Çin'e giderken sen bana kefen paranı vermiştin ya.
He?
İşte ben de sana kefen getirdim. Bütün sülalecek artık bununla gömülürüz. <laughs> Şaka be anacığım, şaka. Ya ben hepimiz hacca gideceğiz diye söz vermedim mi?
He.
O yüzden de ne yaptım sana? Umreli kıyafet aldım.
Allah razı olsun.
Ne demek, ne demek?
Ersin bu ne?
Luan'a sor okusun.
Deli mi ney? Ben nasıl sorayım lan?
Doğru söylüyorsun. Luan, could you read this for her?
Okay.
Şeyin hediyesini bulamıyorum.
Lan bütün mahalle kaynıyor oğlum. Ne yaptın lan sen? Nerede o?
Babacığım hoş bulduk. Önce bir öpeyim.
Nerede?
One spoon every night, one spoon. Okay?
Evet.
Baby.
Bebek mi?
Yeah.
İlahi Ersin, ben bile anladım.
Lan bu bizim buranın insanlarına benziyor ya lan.
Ama bunun anası Uygur Türk'üymüş. Uygur Türk'ü olduğu için aynen bize benziyor bu. Ne olacak ya?
Ersin torunum!
Allah!
Duydum ki bana Çin'den bir manita getirmişsin. Ha, nerede o?
Orada.
Aman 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 aman. Bu ne güzellik. <laughs> 85 yıl böyle bir güzellik için yaşadım, bir o kadar daha yaşarım. Türkçe biliyor mu bu civciv?
Evet dedeciğim, sana Çin'den Türkçe bilen bir tane civciv getirdim. Allah'ını seversen dede, sen ne diyorsun ya? O Luan, o benim karım.
Ne? Karın mı?
Karım tabii.
Çok sevgili ailem, yemeğe başlamadan önce 2 dakikacık vaktinizi almak istiyorum. Ben bu adama bir söz verdim. Ve şu anda o sözü tutmanın kıvancı içinde karşınızda oturuyorum. Siz bana ne dediniz? Evlen, çoluk çocuğa karış, iş güç sahibi ol demediniz mi? Dediniz. Peki şu anda karşınızda kim oturuyor? İthalat, ihracat yapan bir iş adamıyla onun zevcesi oturuyor.
İyi de oğlum biz şimdi öyle...
Anacığım, sen işler hiç öyle sizin düşündüğünüz gibi gitmeyecek. Her şey yoluna girecek.
Ersin mallar ne oldu esas mallar?
Enişteciğim, Çin'den aldığım mallar bir hafta içinde yurdumuzda gümrükte olacak. Adres olarak senin dükkanınkini verdim, sıkıntı yok yani, merak etmeyin.
Bana bakın, ben öyle Çin'de minde düğün müğün anlamam, tamam mı? İmam nikahı olmadan da bu iş olmaz. Misafir odasında kalsın bu nikah kıyılana kadar. Anladın değil mi? Anladın. Heh, tamam. Ersin. Neydi bunun adı?
Luan baba.
Luan.
Luan, Luan.
Ni hayo şiyah. Civciv banyo mu?
Civciv?
Evet civciv. Ye çi yu şu şov. Şav şav. Fiçan kay. Ben ne dedim şimdi? Dedim ki küçük, minnacık, çok tatlı pıtırcık dedim. <laughs>
Ya yuh dedi ya, sen bunları nereden öğrendin? Ne ara oraya yazdın da neden buna söylüyorsun?
Sen beni bilirsin. Ben işi şansa bırakmam. Şimdi söyleyeceksin ona. Güzel bir pıtırcık bulacak bana. Çince konuşacağız ha.
Vallahi böyle bir gene sahip çocuk yapma fikri büyük risk. Çocuk yapma planını bir süre donduruyorum Hava.
O nasıl laf Şükrü? Biz önce şu çocuk işini bir halledelim. Karakteri benim sülaleme çeker. Sen hiç merak etme. Şu köpek niye havlıyor sen bir bak hele.
Nesine bakacağım ya? Her gece havlıyor ya zaten.
Sen bilirsin.
Ya bırakın şimdi siz de köpeği möpeği ya. Hadi yemeğe, hadi hadi.
Oh! Ya nasıl özlemişim senin nohutlu pilavını İbo ya. Şimdi adamlar tempolu pörtü böcek yiyorlar ya.
Ya kardeş bırak nohutu pilavı. Allah'ını seversen anlat, çatlatma adamı ya.
Maşallah çok güzel oldu ya.
Abla babam bu elbisenin boyunu görürse öldürür bizi, çıkarsın bunu.
Gel kızım gel. Gel gel. Bir dön bakayım dön. Şunu şöyle. Yok yok olmaz.
Aa, çıkar bunu çıkar.
Bu olmadı olmadı. Sen git ötekini dene haydi. Haydi. Ay ne kadar güzel ya.
He yazık.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Ne yani sen şimdi o kızla evlenmedin mi? E oğlum ne yaptın sen? Gene Zehra'ya yalan söyledin.
Bırak şu artist Zehra'yı ya. O benim canımı yakacak, ben onunkini yakmayacağım öyle mi? Hayat müşterek pilavcı bu.
Ya kardeş çok vicdansızsın sen ya.
Ben sadece Zehra'yı kıskandırmak için yapmadım ki. Hem Çinli kızı sevmediği adamla evlenmekten kurtardım, hem bizimkilerin dırdırından kurtuldum. Bana bak, Çin'den mallar gelene kadar kimseye bir şey söylemek yok. Eğer söylersen hem seninle muhabbeti keserim, hem seni keserim.
Lütfen bak ortağımsın İbo, kimseye bir şey söyleme.
Ya ortağım sizi anlamak için gerçekten deli olmak lazım ya. Ne güzel kız da seni affetmişti.
Nasıl yani?
E tabii oğlum, ben gittim konuştum Zehra'yla. Senin onu ne kadar sevdiğini anlattım. O da seni deli gibi seviyor. Affetmişti seni.
Kendi düşen ağlamaz pilavcı bu.
Bir de üstündeki var.
Affedersiniz, bunun en küçüğü bu mu?
Hello Zehra.
Hayırlı olsun Hasret abla.
Sağ ol Zehra. Böyle olmayaydı iyiydi de işte ne yapak artık, iş işten geçti.
Yo, öyle bir şey geçmedi çünkü istemeyen benim. Ersin tam kendine göre böyle tam bir dengi birini bulmuş yani.
376 lira 75 kuruş. Ne? Şuncacık şey bu kadar tutar mı ya ördüm. İndir onu acık, indir.
Onu indirsen indir.
Bakıyorum da Çin'den ucuz mal almaya çok çabuk alışmışsınız.
Aa, değil mi öyle kız?
İşte yerli malında böyle sıkıntıları var. Hem gereksiz pahalı hem stil yoksunu.
Öyle mi? Öyle mi olmuş acaba?
Oh. Ne yapıyorsunuz? Bütün çarşıyı almışsınız, ne yaptınız ya?
He, sorma Ersin. Demin çarşıda Zehra'yla karşılaştık.
Ay o kız kesin bizi takip ediyordu canım. Gavurun dedektifi.
Tamam yenge, sen de kızın yanında ya. Luan, how are you?
I'm fine.
Good, good. Ha look, seni arkadaşım, my best friend pilavcı İbo. İbo, bir baksana.
Bismillahirrahmanirrahim. Nikahta keramet vardır. Ahmet Usta.
Buyur.
Kızın babasının izni var değil mi?
Bilmem.
Çok önemli hocam.
Neyse, Allah'tan kızımız reşit. Ama babası da aramızda olaydı iyi olurdu.
Aynen iyi olurdu hocam da şimdi bunun anası babası Çin'de. Git gel, o bir ton iş yani, bir ton yol.
Kızımız Müslüman değil mi?
What's happening Ersin?
Şimdi şöyle, welcome party for you. Yani sana nasıl diyeyim? Our traditional.
Party?
Yes, party. Shut up artık lütfen.
Ahmet Usta.
Buyur.
Belli ki kız Müslüman değil. Ben bu nikahı kıyamam. Hadi bana eyvallah.
Hocam.
Ya hoca efendi. Ya ateşle barut aynı çatı altındalar. Hiç olur mu öyle şey ya? Ya bunun anası da Uygur Türküymüş zaten. O da bize benziyor.
Mümkün değil Ahmet Usta. Hüküm açık. Ancak ehli kitaptan kadınlarla Müslüman erkekler evlenebilirler. Ben de onun için nikahı sağlam aldım. Kıymıyorum. Hadi bana eyvallah.
Sonra da şöyle kocaman bir tencere bastırmalı kuru fasulye yapam. Luhan da bizim yemekleri öğrensin, yoksa benim çocuğum aç kalacak.
Anne gı. Allah bu büyük dedemden razı olsun var ya. Bu kocaman evi bize bıraktı da ister Çinlisi gelsin ister Japonu gelsin hepimiz sığarız alimallah.
Ha kızım sen şimdi arandın. Benim bayramlık ağzımı açtıracaksın gene. Kızım siz kendi evinizi kiraya verdiniz. Dediniz ki Zeynep 3 yaşına gelinceye kadar oturak. Zeynep gelinlik çağı geldi ya. O pindik hocana söyle. Geçin evinize gari.
Canım annem. Bütün çamaşırları güzelce serdim. Ellerimi yıkayıp geliyorum.
Gelin nerede?
Nerede mi? Buradayım ya anne.
Salak. Çinli gelin nerede?
Dikkat, dikkat! Mahallemiz eşrafından pastırmacı Ahmet Usta'nın Çinli gelini kaybolmuştur. Duyanların, görenlerin, bilenlerin insaniyet namına haber vermesi rica olunur. Dikkat, dikkat!
Ulan rezil ettin lan beni Ersin. Rezil ettin lan. Ulan Allah seni bildiği gibi yapsın emi.
Zehra kız, ne ördün kız gelinimize?
Ne örcüme geline? Ne geline?
Esnaf bilmiyor musun? Bak hele, nerede olduğunu biliyorsan bana değil. Ben sana Ersin'den 1000 kat daha iyisini buluyorum garanti belgesiyle.
Öyle mi yapacaksın? Niye? Çin malı çabuk bozuluyor diye mi?
Ay ne kadar sarkastiksin ya.
Ay öyleyimdir ben ya.
Allah Allah.
Allah Allah sana Allah Allah acaba.
İbo ne yapıyorsunuz burada?
Ya ne örek işte. Saz eşliğinde sohbet ediyoruz.
Sohbet ediyorsunuz, çok güzel. Kızı tezgaha düşürdün yani. Demek ki dükkanın kapalı olsa yaz kızın moduna gireceksin. What are you doing here?
Ersin, I feel bored at home. I talk your sister in line. That coming here. I think she didn't understand me.
I know, I know.
Ne diyor? Benden bahsediyor.
He anam he, senden bahsediyor. Sabahtan beri bu kızı ararken terlemedik yerim kalmadı benim ya. Sen caminin anonsunu duymadın mı?
Vallahi duymadım ya. Ne dedi imam?
İmam diyor ki artık diyor İbo diyor bir kız bulsun şu abazalığına bir son versin diyor. Çinli bir kızla evlensin diyor. Doğu doğu sentezi yapsın diyor. Allah'ını seversen sabahtan beri ben bu kızı arıyorum ya. Sen burada oturmuşsun romantizm peşindesin.
Ya Ersin yemin ediyorum bilmiyordum ya. Kusura bakma.
Ersin, he is very good point. I feel safe with him.
Allah Allah.
Ersin gel bir dakika.
Ne oldu?
Ya şimdi sen bu kızla evlenmeyeceğim dedin ya.
He?
Zehra'yı kıskandırmak için getirdim.
He?
E ben de o yüzden getirdim ya, yanlış anlama.
Peki beni niye buraya getirdin? Kız zaten Türkçe bilmiyor. Çok beyefendi mercimeği çoktan fırına vermişsiniz ha. Allah'ınızdan bulun diyeceğim ama zaten bulmuşsunuz. Kız da sana yanık. Ey yüce Mevlam be, sen nelere kadirsin. Neyse.
Bak.
Şuradan ben oğlum bir şey yok, Ganyan'a gideceğim ya. Bir 20 kağıt aldım Allah Allah. Ben Ganyan'a gideyim, sen de kızı artık geciktirme, eve bırak artık.
Tamam.
Hadi hadi çapkın.
Bye bye.
Otur otur.
Evet. Bugünkü aksiyonlardan sonra kendini affettirmek için bütün yemekleri küçük gelin yaptı. Ben hiçbir şey elimi sürmedim. Buyurunuz Çin yemekleri.
Çok güzel kokuyor.
Ya İbrahim, oğlum sen kaç zamandır nerelerdesin? Ben sana haber göndertiyorum. Gelsin diyorum, karnını doyursun biz de diyorum, yiyelim içelim diyorum. Hiç tık yok. Ne oldu? Bizim Ersin mi senin kalbini kırdı?
Ya yok.
Yapma oğlum. Sen bize Tüpçü Mustafa'nın emanetisin. O adam seni anasız büyüttü.
Anacığım, <clears throat> sevgili ailem, ben bu Çinlilerin en çok çorbalarını seviyorum.
Da ben şu çubukları anlayamadım.
Babacığım ben çorba faslından sonra size onu anlatacağım.
Bu zamanda çok kültürlü olmak lazım. Farklı mutfaklar, farklı lezzetler. <laughs> Çok lezzetli. Eline sağlık yenge.
Şimdi sıradaki haberimiz Çin'den. Her yıl Çin'in Yulin şehrinde düzenlenen Köpek Eti Festivali başladı. 10 gün sürecek festivalde 10.000 kadar kedi ve köpek kesilip yenecek. Hayvan hakları
Anam bu köpek bu gece hiç avlamadı ya.
Allah! Yerel yönetim yetkilileri festivali desteklemedi ancak özel firmalar festivale destek oldu.
Allah'ım ya Rabbim, siz de şimdi yani yok yere kızın günahını aldınız ha.
Nasıl şaşırdı garibim. Ya bütün gün yemek yaparken mutfakta başında ben vardım. Köpek eti olsa bir eksper olarak ben anlamam mı ya?
Ya kesin şu köpek faslını ya. Kızım kapat şu televizyonu sen de. Allah Allah. Böyle abuk subuk şeyler konuşup da insan iştahını kaçırtmayın ya. Bırakın köpeğe möpeğe. Hadi yumulun yemeklere bakayım hadi. Babam nerede ya?
Sorma baba, o bu aralar bizim mahalledeki internet kafeye takılıyor. Biri face mi açmış, ne açmış, bir şey açmış.
Bakalım dedem bizim başımıza ne işler açacak.
Lan delikanlı!
Buyur dedem.
Şu sen ilik gibisinin Rusçası nasıl yazılıyor?
Dedem kurban olayım, 80-90 yaşına gelmişsin daha ilik diyorsun. İlik naklini yaptıracaksın, uygun ilik mi arıyorsun kendine, ne yapıyorsun kurban olduğum ya?
Dede sen var ya bana 3 aylık maaşını ver, 1K takipçili Instagram hesabı bir ay sonra sende. Vermezsem adam
ya. <laughs> Şu bıcırı bir düşüreyim ha. Değil 3 aylık 6 aylığım helal olsun size.
İyi akşamlar Necla teyze. Ya bu saatte rahatsız ediyorum ama.
Aa, olur mu öyle şey oğlum? Gel, gel otur. Otur. Hoş geldin. Hoş geldin.
Hoş geldin İbrahim. Hoş geldin de. Sen bu eve en son ilkokul zamanlarında gelirdin. O da çakma uzak doğulu damat Ersin'in mektuplarını getirmek için ki onu bile sana getirttirirdi. Domuz kılıklı.
Sus kız. Olan bir diyeceğini desin hele.
Ya söyleyeceklerim çok önemli Zehra bacı. Durum bildiğiniz gibi değil.